Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kendinizi iyi hissetmeniz için enerji anlamında yapılacak olan bir işlemdir. Bu adadığımız kağıdın ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım, çantamızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu gideceğini görürsünüz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp'tan bana ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.